Arkadaşlar merhaba. Yine bir tamir videosuyla karşınızdayım. Bu defa konumuz fırın. Fırınımız e, altını pişirmiyor. E, tam anlamıyla arızamız bu. Neyin altını pişirmiyor? E, şu e, araya veya şu araya tam ortasına koyduğumuz bir adet tepsi. Tepsinin içinde börek, çörek, herhangi bir yiyecek var diyelim. E, katı bir e, besinde tabii daha çok anlaşılıyor. Böreğin altı pişmiyor. E, sulu yemek olursa o kadar e, farkına varamazsınız ama bir börek, çörek koyduğunuz zaman altını pişirmediğini fark ediyorsunuz. Bu videomuzda bu e, bir arıza mı e, acaba, onun izini süreceğiz. Öncelikle fırınımızı bir temizlemeyi uygun gördüm. Aslında bir şey yok gibiydi. Temiz gözüküyordu ama şu spreyi sıkınca çözülmeye başladı. Evet, benim şüphelendiğim konu e, bu altta bir e, rezistans var mı acaba? Arkasından açıp oraya bakacağım. Üst tarafta açıkta bir rezistans var. E, şurada bir pervane var. Pervanenin etrafında e, yuvarlak bir rezistans olabileceğini düşünüyorum. E, on altı on yedi yıl oldu e, bu fırını alalı. Henüz e, ilk defa açacağım. İçinde ne var ne yok bilmiyorum. Bu altta da bir e, rezistans olabileceğini düşünüyorum. Ve o e, çalışmıyorsa onu değiştirip e, arızayı gideririz diye düşünüyorum. Bir de e, ampul sorunumuz var. Ampulümüz yanmıyor. Onu da değiştireceğiz. Fırınımızı bir çalıştıralım bakalım neler oluyor. Bu arada e, fırınımızın markası Arçelik, modeli doksan üç yirmi üç F. doksan üç yirmi üç F. Evet. Şöyle iki yüz derece ve altlı üstlü konuma getirdim. Bir gözlem yapalım. Fanımız çalışıyor. Üst rezistans çalışıyorsa elimize bir sıcaklık gelecektir zaten. Evet, biraz ısınmaya başladı. Üst rezistansta sorun olduğunu düşünmüyorum. Şu içerilerden de sıcaklık geliyor.
Yani şuralarda rezistans yoktur herhalde. Ama şu arkada büyük bir ihtimalle e, yuvarlak bir rezistans canlandırıyorum gözümde. Evet, ama şimdi e, biraz da temkinli yaklaşmakta fayda var. Çünkü deterjan sıktık. Gerçi kuruttum ama e, elektrikli cihazlarda kaçak da olabilir. Yani taban pek ısınmadı gibi. Bir, bir ılıklık var ama biraz daha çalışsa ortaya çıkacak her şey. Şu ayarlarını da biraz kurcalamak istiyorum. Biz hep aynı ayar kullanıyoruz. Bu şekil kullanıyoruz ama şöyle pervane ve alt ısı anlamına geliyor galiba. Biraz bu fonksiyonları deneyeceğim. Bakalım neler oluyor. Bakın bu konuma getirdiğimde e, üst rezistans soğumaya başladı. Arkadan yine bir ılık bir hava esiyor. Fakat taban yeterince sıcak değil. Yani fırın bir e, on beş dakikadır, yani beş dakikadan fazladır açık. on dakikaya yaklaştı. Ben buraya elimi sürememem gerekirdi. Bir ılıklık var ama karşıdan kaynaklı olabilir. Evet, yukarıda e, biz bu konuma getirdiğimiz için üst rezistans artık ısı vermiyor. Burada bir sorun olduğunu düşünüyorum. Fırının arkasındayız. altı tane vida söktüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı vidayı söktükten sonra kapak boşa çıktı. Bakalım neyle karşılaşacağız.
Evet. Bir tarafları bozmadan hafifçe çekmeye çalışalım. Evet, kabloları çekmeden tutan bir yer var mı? Yok. Tamam. Kapağımız boşa çıktı. Şu neymiş? Bu da bir ağırlık. Beton, beton ağırlık. Dengeyi sağlaması için yapmışlar. Evet. Neler var burada? Evet, bu manzaralarla karşılaşmak hoşuma da gidiyor. Şöyle e, bas bas bağıran bir arıza bariz bir şekilde ortada. E, rezistansımız çürümüş. Bilal'ciğim, ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun baba?
Bir arıza videosu çekiyorum ve bak yine tespit ettim.
Hmm. O neymiş?
Bu da gol. <laughs> Bu e, rezistans, e, fırınımızı ısıtan, sıcaklık veren parça. Şimdi bu parça e, tabi on altı senelik, on yedi senelik bir parça, çürümesi e, doğal. E, ama çürümeyi hızlandıran bir e, etken de bu görmüş olduğunuz parçanın e, konumlandığı yerde biraz nemli. Hatta e, fırının içini temizlemek için sıktığım e, deterjanlar burada biraz birikmiş. Nemli bir vaziyette burası. Ondan dolayı çürüme var. Şimdi ben ne yapacağım? Bu parçayı bir koşu gidip Arçelik servisinden temin edeceğim. Şu fişleri de şöyle çekeyim de karışmasın. Aynen bu şekilde yerine takacağım. Hadi bakalım. Bu eski rezistansımız
Bu da yenisi sanırım.
inanılmaz bir şekilde parçalanmış, dökülüyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve yeni rezistansımızı alabilir miyim?
Alabilirsin babacığım.
Evet, bu da yeni rezistansımız. Ee, bu parçanın böyle bir hale geldiğine inanmak güç. Çok sağlam duruyor.
Evet.
Ama zamanla demek ki çürüyebiliyormuş. Böyle içinden bir e, yay gidiyor, tel gidiyor ve şöyle de taş var içinde.
Bakar mısın? Evet, böyle şey oluyor.
Şimdi bunu arkaya monte edeceğiz. Tekrardan arkadayız.
Evet, rezistansımız böyle. Yalnız önceki, önceki rezistansla olacak mı acaba? Önceki rezistans böyleydi. Evet. Vidalayamayabiliriz. Olmadı. iki yüz yirmi, iki bin watt, bin üç yüz watt. Hmm. Yalnız değerler böyle. Acaba sorun olur mu? Yani vidalamayı da geçtim. Vidalamayız. Öylece durur. Fişini takarız. Yalnız bir tanesi iki yüz yirmi, iki yüz yirmi, bin üç yüz watt, iki bin watt. Takacağım iki bin watt. Herhalde bir sorun olmaz. Olursa da bir tecrübemiz olur. Şimdi ee, nereye takacağız? Bu alta mı? Yok, şuradan çıkarmıştık. Buraya tekrardan sokacağız. Şu, tam buraya. Önceki nasıldı? Önceki şöyleydi. Buradaydı. Şuraya vidalıydı. Tamam. Evet. Yenisini de takalım. Şuradan Bismillah. Böyle gönderiyoruz. Biraz sıkışık zaten. Ee, üstündeki rezistansı çıkartırken de biraz zorlanmıştık. Evet, şu. Şöyle. Keşke bunu vidalamak mümkün olsaydı. Neyse, bu şekilde olacak artık. Şimdi bunun şu kablolarını yerine takmaya geldi sıra. Şöyle. Rezistansımızı buraya monte edebilmek için sacda bir delik açtım. Bir tane de buraya açacağım şimdi. Nasıl açtım? Şöyle bir akıllı vidayla açıp telle bağlayacağım sabitleme adına. Şunu şöyle getiriyorum. Böyle penseyle destekleyip Aa, bayağı sağlam bir sacmış. Ya da itiraf ediyorum, vidalama tersmiş diyelim. Evet, sonuçta delikleri açtık. Şöyle şuradan telle tutturacağım bunu. Tutturmasak da olur ama tutturalım. Rezistansımızı telle sabitledim bu saca. Fişlerimizi taktım. Ee, burada önemli olan fişlerin sağlam olması. Ufak bir gevşeklik tehlikeli olabilir. Mesela işte şu çıktı, çıkmış yerinden. Bunu penseyle biraz sıkıştıracağım. Şunlar iyi oldu, tuttu. Bunları iyi sıkıştıramazsak ark yapar, şase yapar ve e, tehlikeli sonuçlar ortaya çıkabilir. Arka kapağı kapattım, fırını yerine aldım. Şimdi fırınımızı bir test edeceğiz. Bu arada beni takip edenler çok iyi bilir. Şöyle bir vida da bu tamir serüvenimizde artırmış olduk. Her tamir serüvenimizde bir iki vida artırıyoruz istemeden. Şimdi ne yapalım? Çalıştıralım. Haydi bismillah. Tek bir çekingen, çekincem var. Ee, yüksek kapasiteli bir rezistans taktım. iki bin watt. Ee, herhangi bir sorun olacağını zannetmiyorum. Düşük kapasiteli, orijinalinden daha düşük kapasiteli bir rezistans taksaydım o zaman bir sorun olurdu herhalde. Evet. Şimdi iki yüz derecedeyiz. Alt üst iki yüz derece, alt üst ısınsın diye ayarladık. Neler olacak? Hep birlikte göreceğiz şimdi. Fırın gayet iyi çalışıyor ve ısıtıyor arkadaşlar. Yalnız şöyle bir durum var. Biraz duman çıkarıyor.
Bu duman temizlemek amacıyla deterjan sıkmıştım. Ondan mı diye düşünürken aklıma bir de rezistansın yeni oluşu geldi. Ee, yeni alınan fırınlarda ilk çalıştırmada koku ve duman olur. Ee, bu da yeni bir rezistans olduğu için sanırım rezistansın e, yeni oluşundan kaynaklı bir duman atma diye düşünüyorum. Evet sevgili arkadaşlar, e, ilk çalıştırmadaki kötü kokunun yerini şimdi muhteşem bir koku aldı. Şöyle göstereyim. Gayet güzel pişiyor. Alt rezistansımız da var. Taş fırını gibi. Evet. Şu an o kötü koku hiç gelmiyor. Demek ki rezistansın yeni oluşundan kaynaklanıyormuş. Maşallah. Fırınımız gayet güzel çalışıyor. Evet, bu bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.